Evet sevgili gençler, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Ben Hakan Can Hoca. Bugün yeni bir fizik dersinde beraberiz. Aslında ilk dersimizde beraberiz. Çünkü koronavirüsünden dolayı evde olduğumuz bu günlerde vaktimizi en iyi şekilde geçirmek, sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatmak zorundayız hepimiz. Ve dolayısıyla benim de amacım bu noktada sizlere ulaşmaya çalışmak, konu eksiklerinizi gidermede yardımcı olmaktır. Tabii ki yüz yüze eğitim çok farklı. Bütün öğrencilerimi çok özledim. Yüz yüze eğitimi çok özledim. Ama bu zor günleri de atlatıp o günlere tekrar kavuşacağımızı temenni ediyorum. Peki arkadaşlar, konumuz kondansatörler. on bir müfredatında olan bir konu. ÖSYM'nin çok sevdiği konulardan bir tanesidir. Mutlaka iki yılda bir de olsa mutlaka sormuş olduğu soru kalıpları vardır. Ee, ve elektronik devre elemanlarında önemli bir söz sahibidir. Dolayısıyla konu çok önemlidir. Ee, bu yüzden ayrıntıları olan, ayrıntıları da önemli olan ve çok soru kalıbı e, bulunan bir konudur arkadaşlar. Lütfen iyi dinleyelim. Güzel bir şekilde ben anlattıktan sonra ben ekran resmi almanız adına bazen kağıda boş bırakacağım. Ekran resmini de alalım arkadaşlar. Peki kondansatörler. Kondansatörler adı üzerine kondansatörler aslında kapasitörler desem aslında şöyle diyebiliriz. Yani kodlama adına kapasitör, kapasitesi. Peki neyin kapasitesi? Bir cismin yük depo etme kapasitesi gibi düşünebiliriz. Peki kondansatörler nelerdir arkadaşlar? Kondansatörler elektriği depolamamıza yarayan düzeneklerdir. Yani yük depo etmeye yarayan düzeneklerdir. Aslında siz buna bir nevi akü de diyebilirsiniz arkadaşlar. Aküler birer kondansatördür diyebiliriz. Peki küresel ve düzlemsel olmak üzere kaça ayrılırlar arkadaşlar? İkiye ayrılırlar. Peki bir diyorum arkadaşlar. Küresel kondansatörler. Bir, küresel kondansatörler. Aslında arkadaşlar kondansatörler İngilizceden kondansatör şeklinde yazılır ama Türkçe'de kondansatör şeklinde yazılır. Bu yüzden de aslında kondansatörlerde e, kapasitenin kısaltmış hali C olacak arkadaşlar. Peki hadi bakalım. Öncelikle bir e, R yarıçaplı bir küre alalım arkadaşlar. Bizim R yarıçaplı küremiz. Peki bunun potansiyelini geçen dersimizden hatırlamaya çalışalım. Elektrik dersimizden, derslerimizden de diyeyim. Neydi arkadaşlar? K çarpı Q bölü kimdi? R'ydi. Yani bir kürenin potansiyeli yükünün yarıçapı neydir? Oranıdır. Peki yarıçapı sabit olduğuna göre aslında kürenin yüküyle potansiyeli nasıl orantılı arkadaşlar? Buradaki V nedir? Potansiyel.
Yani volt olan. Peki Q nedir arkadaşlar? Bu kondansatörün ya da e, bu kürenin nedir arkadaşlar? Yüküdür. Peki arkadaşlar, bunu şu anda baktığımız zaman yükü Q iken potansiyeli ne kadar? V kadardır diyebilirim. Peki arkadaşlar iki Q iken ne kadar o zaman? iki V'dir diyebilirim değil mi? Peki üç Q ise evet üç V'dir diyebilirim. Yani yük arttıkça potansiyeli ne yapıyor? Artıyor. Peki N Q ise ne oluyor arkadaşlar? N V oluyor değil mi? Yani yükü arttığı ölçüde potansiyeli ne yapıyor? Artıyor. Peki orana bakalım arkadaşlar. Acaba yükünün potansiyeli oranı değişiyor mu? Bakın bakalım burada. Mesela iki Q iken kaç V? iki V. Orana bakın arkadaşlar. iki bölü ikiden bir. O zaman üç Q iken üç V. Ya da yüz Q iken kaç V arkadaşlar? yüz V. O zaman yük arttıkça potansiyel artıyor ama oran ne yapmıyor? Değişmiyor. O zaman biz burada bu oranı yalnız bırakalım. Neyin neye oranını yalnız bırakalım? Q'nun V oranını çekelim arkadaşlar. Bakın Q'nun V oranını çekersem galiba şöyle oluyor değil mi? İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman R'nin kim oranı? K'ya oranı. Peki gördüğünüz gibi R burada ne? Sabit. K elektrik sabiti, o da sabit. O zaman R bölü K oranı Q bölü V'dir ve o da nedir? Sabittir. İşte biz bu sabite ne diyoruz? C diyoruz. Yani kondansatörün neyi diyoruz? Sığası diyoruz. Yani niye arkadaşlar? Kapasitesi diyoruz. Buradan da çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi Q bölü V neyi veriyor arkadaşlar? C'yi veriyor. Peki arkadaşlar burada bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki Q nedir? Coulomb'dur arkadaşlar. Yük olduğu için. Peki V nedir arkadaşlar? Volt'tur. Peki Coulomb bölü volt neyin birimine eşittir? Sağının birimine eşittir. Ve burada yeni bir ad çıkıyor arkadaşlar. İşte biz buna özel bir ad vereceğiz. Coulomb bölü volt Farad'ı verir arkadaşlar. Neyi verilmiş? Farad'ı verilmiş. O zaman sağının birimi nedir? Sağının birimi Farad'dır değil mi arkadaşlar? Peki yalnız farad çok büyük bir birim olduğu için biz genelde problemlerde e, mikrofarad cinsinden kullanacağız arkadaşlar. Mikro on üzeri eksi altı demek biliyorsunuz. Bu yüzden bir farad on üzeri eksi altı mikrofarattır arkadaşlar. Peki arkadaşlar nano nedir? Hani biraz kulak dolgunluğumuz olmuştur. Hani nanoteknoloji diyoruz. Nanoteknoloji demek aslında mikro milyonda biri iken nano ise milyarda trilyonda biri oluyor. Yani bir nanofarad deseydim ya da bir farad kaç nanofarattır? on üzeri eksi dokuz nanofarattır arkadaşlar. Yani bu sizin üniversitede kullanacağınız bilgidir. Mikro her zaman on üzeri eksi altı, nano on üzeri eksi dokuzdur. Bir de piko var. Piko ise on üzeri eksi on ikidir. Ama şu anda bizim müfredatımızda bunlar e, geçerli değil. Üniversitede kısmet olursa. Peki arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Q bölü V neyi verdi arkadaşlar? C'yi verdi değil mi? Peki buradan bir içler dışlar çarpımı yapalım.
İçler dışlar çarpımı yaparsak ne oldu? Q eşittir C çarpı V oldu değil mi arkadaşlar? Peki Q eşittir kim çıktı? Civa çıktı arkadaşlar. O zaman yükü ne eşitmiş? Yükü C ile V'nin çarpımına neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Buna kısaca civa diyebilirsiniz. Peki bir de buradan V'yi çekelim arkadaşlar. V'yi yalnız bırakalım. V'yi buraya atacağım. C'yi bunun altına alacağım değil mi? Bu defa çünkü şurada gizli bir var gördüğünüz gibi. Bu defa V nedir arkadaşlar? V ise Q bölü C'ye nedir arkadaşlar? Eşittir. Peki. Buraya kadar anlaşıldı diye düşünüyorum. Peki devam edelim. Buradan acaba bir kondansatörün enerjisine geçelim mi? Evet. Buradan arkadaşlar burayı anladıysak bir kondansatörün enerjisi diyorum. Peki arkadaşlar. Bir kondansatörün enerjisine geçelim arkadaşlar beraber. Peki bir kondansatörün enerjisi nasıl bulunur acaba? Ee, A diyelim, küçük A diyelim. Bir kondansatörün kondansatörün ne arkadaşlar? Enerjisi. Enerjisi. Peki arkadaşlar. Bir kondansatörün enerjisi. Yine R yarıçaplı küremi çiziyorum. Bu benim R yarıçaplı kürem olsun. Peki bunun potansiyeli neydi arkadaşlar? Bunun potansiyeli V eşittir K çarpı Q bölü kimdi? R'ydi değil mi arkadaşlar? Peki Q ile V nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman hadi bakalım. Hemen bir grafik oluşturalım beraber. Peki bu Q grafiği Coulomb. Coulomb. Peki bu da nedir arkadaşlar? V. Bu da ne olsun? Volt olsun. Peki Q iken V, iki Q iken iki V. Yani Q arttıkça V ne yapıyor? Artıyor. Doğru orantılı gördüğünüz gibi. Peki karşımda ne var arkadaşlar? Karşımda fiziksel bir nicelik var arkadaşlar. Peki bundan e, fiziksel bir nicelik varsa hemen aklıma şu notum geldi. Bu not benim için çok önemlidir. Hemen bu notu tüm fizik için kullanabiliriz arkadaşlar. Önemli bir nottur. Fiziksel bir grafikte fiziksel bir grafikte eğim ya da eğim ya da alan başka bir başka bir fiziksel niceliği verir arkadaşlar. Biz bu yöntemi birim analizi yöntemi de diyoruz aynı zamanda. Peki karşımda ne var gördüğünüz gibi? Q V grafiği var. Peki ben bu üçgen oluşturmak adına bu üçgenin açısına da alfa diyeyim arkadaşlar. Ve öncelikle bir eğim alalım bakalım. Eğim diyorum arkadaşlar. Eğim kimin kim oranı bakın bakalım. Karşı bölü komşu değil mi arkadaşlar? Eğim gördüğünüz gibi karşı bölü kim? Komşu. Karşısı ne? Q değil mi? Peki komşusu ne arkadaşlar? V. Peki şuraya bir yazalım. Eğim neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu yapacağım. O zaman eğimine bakalım arkadaşlar. Eğim Şu anda gördüğünüz gibi kimin kim oranı? Q'nun V oranı. Peki Q bölü V neyi verdi? Bir bakın bakalım. Neyi veriyordu? Bir önceki dersimizden hatırlayalım. Az önceki dersimizden hatırlayalım daha doğrusu. Kağıdımızdan. Özür diliyorum. Bakın. Q bölü V neydi arkadaşlar? C'ydi değil mi? O zaman Q bölü V niye veriyormuş? C'yi veriyormuş. O zaman Q V grafiğinde eğim neyi verdi arkadaşlar? Sa'yı verdi. Q V grafiğinde eğim Sa'yı verdi. Peki bir de alan alalım arkadaşlar. Alan diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Alan. Bu bir üçgen değil mi arkadaşlar? Dik kenarların çarpımının yarısı. Buradaki dik kenar ne arkadaşlar? Q. Buradaki dik kenar ne? V. O zaman alan Q çarpı V bölü kim çıktı arkadaşlar? iki çıktı. Peki Q çarpı V ne? Bir düşünelim bakalım. Galiba bu ne? Coulomb değil mi arkadaşlar? Bu Coulomb, bu ne? Volt. Peki bir önceki dersimizden elektriksel işi hatırlayalım. Elektriksel iş Q çarpı V değil miydi arkadaşlar? Ve galiba bu da Joule'dü değil mi? Doğru mu? Joule demek aynı zamanda enerji demek değil miydi? Bakın bir önceki dersimizi hatırlayalım. Ee, iş neydi elektriksel iş? Q çarpı V'ydi. Bu da galiba Joule'du. Doğru mu arkadaşlar? Yani enerjiydi. O zaman Q V grafiğinde alan bize neyi veriyor? Kondansatörün enerjisini veriyor. O zaman alan enerji neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Enerjisine eşitmiş. Peki bunu bir sonraki adımına hadi geçip biraz daha açalım o zaman. Bunu öncelikle şöyle bir tekrar hatırlatma anlamında yazalım. Karşımızdaki Q V grafiği eğim bize neyi verdi? Sa'yı. Alan bize neyi verdi arkadaşlar? Kondansatörün enerjisini ne yaptı arkadaşlar? Verdi. Peki şu ifadeyi biraz daha açmanızı istiyorum. W enerjisi Q çarpı V bölü kimmiş arkadaşlar? ikiymiş değil mi arkadaşlar? Enerjisi Q çarpı V bölü kimmiş? ikiymiş. Peki ben Q yerine ne yazabilirim? C V yazabilirim değil mi? O zaman yerine yazalım. C çarpı V kare bölü kimdir? ikidir. Ya da V yerine ne yazabilirim arkadaşlar? V yerine Q bölü C yazabilirim arkadaşlar. O zaman ne oldu? Q kare bölü kimdir arkadaşlar? iki C'dir. O zaman bir kondansatörün enerjisi Q çarpı V bölü ikidir. Ya da C V kare bölü ikidir. Ya da Q kare bölü kimdir arkadaşlar? iki C'dir. Bu bizim için çok önemli bir bağıntıdır. Bunu yazmayı ne yapacağız arkadaşlar? Alışkanlık haline dönüştüreceğiz. Peki buradan çıkan sonucumuzu da yazalım arkadaşlar. Önemli bir sonuç çıktı. Peki neymiş bu sonucumuzu alalım. Gördüğünüz gibi Q V grafiğinde eğim bize neyi verdi? Sa'yı. Q V grafiğinde eğim bize neyi verdi? Sa'yı. Alan bize neyi verdi arkadaşlar? Enerjiyi verdi. Bunu da sonuç olarak yazalım. Q V grafiğinde grafiğinde eğim sa'yı, alan kondansatörün kondansatörün neyini vermiş arkadaşlar? Enerjisini verir.
Enerjisini verir. Peki arkadaşlar. Şimdi küresel kondansatörleri öğrendik. Şimdi neye geçiyoruz? Düzlemsel kondansatörlere geçiyoruz. Arkadaşlar düzlemsel kondansatörler çok önemli. Çünkü soruların yüzde doksanı hatta yüzde doksan beşi buradan gelir. Bu bizim için önemlidir. iki diyorum. Düzlemsel kondansatörler. Düzlemsel kondan şöyle kondansatörler. Arkadaşlar bazen yazdım yanlış yapabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Peki düzlemsel kondansatörler. Yani aslında neyler arkadaşlar? Aküler. Neymiş arkadaşlar? Aküler. Peki yükü depo etmeyi amacımız yükü ne yapmak? Depo etmek. Bu defa ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir şey yapalım. Bir tane levha alalım arkadaşlar. Bu bizim levhamız olsun. Akümüzün levhası olsun. Doğru mu arkadaşlar? Peki bir tane daha şöyle bir levha alalım. Bu da bizim levhamız. Şu anda yük var mı arkadaşlar? Yük yok. Peki şöyle yapıyorum. Getiriyorum buna bir tane şöyle bir devreye bağlıyorum arkadaşlar. Şu anda yük var mı? Yük henüz daha yok değil mi? Çünkü anahtar şu anda hangi durumda? Açık durumda. Peki burası artı, burası nedir arkadaşlar? Pilin eksi kutuptur. Şunu unutmayalım. Artı demek aslında elektrona ihtiyacım var demektir arkadaşlar. Eksi demek ise benim elektron fazlam var demektir. Dolayısıyla bir devrede artı yük ne yapmaz? Hareket etmez. Sen bu devrede eğer anahtarı kapatırsan elektron hareketi neyi meydana getirecektir? Akımı meydana getirecektir arkadaşlar. Peki şu anda ben ne yaptım arkadaşlar? Anahtarı kapattım. Hadi bakalım. Anahtarımı kapattım. Ne oldu arkadaşlar? Söyleyin bakalım. Buradaki eksiler, elektronlar harekete baş etmeye başladı. Ve burası neyle doldu arkadaşlar? Eksiyle doldu değil mi? Peki şu anda burası nasıl yüklü? Eksiyle yüklü. Peki arkadaşlar şurada ise levhalar arasındaki uzaklık ne kadar olsun? D kadar olsun. Peki e, burası eksiyle yüklü. Eksi ne ister arkadaşlar? Artı ister değil mi? Peki artı gelebilir mi? E, gelemez. O zaman nasıl olur? Buradaki eksileri iter. Yani elektron elektronları ne yapar? İter. O zaman buradaki elektronları iteceği için bu levhadaki burayla neyle yüklenmiş olur? Artı ile yüklenmiş olur. Doğru mu arkadaşlar? Peki şu anda bunu kesin. Peki bunu da kesin. Bakın yükü ne yaptım arkadaşlar? Yükü depoladım değil mi? Alın size akü. Akülerin dolum mantığı aslında bundan ibarettir. Zor bir olay değildir. Ne kadar çok yük depo edersem bunu daha sonra o kadar çok kullanma şansına sahip olacağımdır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki buradaki levhanın yüzey alanı A kadar. Levhalar arasındaki uzaklık ne kadar? D kadar. Peki buradaki C yani bunun kapasitesi. C'si yani ne arkadaşlar? Kapasitesi. Yani sığası. Acaba nelere bağlı? O zaman C'nin değişkenlerini beraber bir kontrol edelim. Değişkenleri nelermiş, nelere bağlıymış bunları bir kontrol edelim arkadaşlar. Öncelikle C acaba sizce yüzey alanına bağlı mı?
Evet, sesinizi duyar gibiyim. Tabii ki bağlı. Yani yüzey alanıyla acaba doğru orantılı mı, ters orantılı mı? Yani yüzey alanını büyütürsem büyür mü yoksa küçülür mü? Bu soruyu şöyle cevaplayabiliriz arkadaşlar. Şöyle düşünün. Eğer küçük bir levha kullansaydım az yük gelecekti. Az yük, az yük biriktirecekti. Ama levhanın yüzey alanını ne kadar büyük seçersem o kadar çok yük biriktirebilirim, değil mi? O zaman C'si orantılıdır. Buradaki alfayı orantılıdır anlamında kullanıyorum. A ile nasıl orantılıdır arkadaşlar? Doğru orantılıdır. Yani A arttıkça, yüzey alanı arttıkça e, buradaki yük deposu da ne yapacaktır? Artacaktır. Buradaki A yüzey alanı arkadaşlar. Yüzey alanı. Peki ne alacaksınız? Metrekare alacaksınız. Bu önemli. Peki sizce D ile nasıl orantılı? Doğru orantılı mı, ters orantılı mı? Şöyle düşünelim. D arttıkça ne yapıyor? Eğer mesela D'yi uzaklaştırırsam gördüğünüz gibi ne olacaktır? Mesafe artacaktır. E mesafe artarsa daha az iteceği için daha az yük birikecektir. O zaman D artınca yük ne yaptı arkadaşlar? Kapasitesi azaldı. O zaman C D ile nasıl orantılıdır? C D ile ters orantılıdır arkadaşlar. Ters orantılı olduğu için bölüm halinde yazıyorum. Bakın çarpım halinde ters orantılı. Peki D buradaki uzaklık arkadaşlar. Levhalar arasındaki uzaklık ne alacaksınız? Metre alacaksınız. Peki arkadaşlar tutuyorum araya yalıtkan bir malzeme koyuyorum. Yani dielektrik bir malzeme koyuyorum. Koyduğum madde nasıl bir maddeymiş arkadaşlar? Dielektrik. Peki di buradaki ne anlamdadır? Di burada olumsuz anlamdadır arkadaşlar. Di olumsuz anlamında. Dielektrik malzemeden kasıt elektriği iletmeyen malzemedir. Yani ne yapmayan? Elektriği elektriği iletmeyen. İletmeyen yani yalıtkan malzeme olarak kullanıyoruz. Peki arkadaşlar. Dielektrik malzeme koydum. Peki dielektrik katsayısını nasıl gösteriyoruz? Şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Biz buna epsilon diyoruz. Dielektrik katsayısını neyle gösteriyormuşuz? Epsilonla gösteriyormuşuz. Bu arada havanın dielektrik katsayısı epsilon sıfırdır arkadaşlar. Epsilon sıfır havanın dielektrik katsayısıdır. Dielektrik katsayısıdır. Sayısıdır. Ve epsilon sıfır arkadaşlar. Epsilon sıfır bir eşittir arkadaşlar. Peki dielektrik malzeme koydum. Bakın bakalım ne oldu? Sizce yük birikimi arttı mı azaldı mı? Bu defa ne olur arkadaşlar? Yalıtkan malzeme elektrik geçişine izin vermez ama etki ile elektriklenmeye ne yapar? İzin verir. Peki burası artı olduğu için yalıtkanın bu tarafı ne olur? Eksiyle yüklenir. Burası da eksi olduğu için yalıtkanın bu tarafı neyle yüklenir arkadaşlar? Artı ile yüklenir. Dolayısıyla artık bakın gördüğünüz gibi daha fazla yük depoladım değil mi? O zaman araya konan dielektrik malzemeyle nasıl orantılıymış? Doğru orantılıymış. O zaman şuraya tekrar geçiyorum. C Doğru orantılıdır kimle? Dielektrik malzemeyle. Peki hadi bakalım bunların hepsini birleştirelim o zaman. O zaman bir düzlemsel kondansatörün sahası yüzey alanıyla doğru, dielektrik malzemeyle doğru ama uzaklıkla nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Bunları da birleştirdiğim zaman C eşittir neyi çıkar? Epsilon A bölü kim çıkar arkadaşlar? D çıkar. C'miz epsilon A bölü kim çıkar arkadaşlar? D çıkar. Evet. Sanırım anlaşıldı arkadaşlar. C'miz epsilon A bölü kim çıkıyormuş? D çıkıyormuş. Peki ben her defada e, bu şekli çizemeyeceğim için bunun bir sembolü ve bir gösteriş biçimi olmak zorunda. Biz kondansatörleri tabii ki bunu not olarak alabiliriz. Bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Ya da şu şekilde gösterebiliriz. Ya da değişken kondansatörse genelde bu şekilde ne yaparız arkadaşlar? Gösteririz. Şeklindeki sembollerle, şeklindeki sembollerle nerle gösterilir. Evet arkadaşlar. Ekran resminizi almanız için bu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar bu ilk kağıdımız, şöyle kısaca özet yapıp hemen bitirelim. Kondansatörler, şöyle sırayla alalım arkadaşlar. Kondansatörler, ilk kağıdımız bu. Yük depo etmeye yarayan düzeneklerdir. Küresel ve düzlemsel olmak üzere kaça ayrılırmış? İkiye ayrılırmış. Peki küresel kondansatörler birinci olarak. Küresel kondansatörlere de potansiyel neydi? K Q bölü R idi. Yalnız burada Q'nun V'ye oranı her zaman R'nin K'ya oranı ne olup nedir arkadaşlar? Sabittir. Ve bu sabitte bir kondansatörün neyini verir? Sahasını verir arkadaşlar. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam Q eşittir kim çıkar? Cıva çıkar. V eşittir neyi çıkar arkadaşlar? Q bölü C çıkar. Peki. Buyurun arkadaşlar. Özetimize devam edelim. Bir kondansatörün enerjisini nasıl buluyorduk? Onu hemen hatırlayalım tekrar. Peki arkadaşlar Q ile V nasıl orantılı gördüğünüz gibi doğru orantılı. Ve fiziksel bir grafikte eğim ya da alan başka bir fiziksel niceliği ne yapar arkadaşlar? Verir. Eğime baktığım zaman Q bölü V bana neyi verdi? Kondansatörün sahasını verdi. Eğim neyi bize verdi arkadaşlar? Sahayı verdi. Peki alana baktığım zaman Q çarpı V bölü iki. O da bize kondansatörün neyini verdi arkadaşlar? Enerjisini verdi. Yalnız bunu açmak zorundayız arkadaşlar. Her halini bilmek zorundayız. O zaman kondansatörün enerjisi Q çarpı V bölü ikidir. Ya da C V kare bölü ikidir. Ya da Q kare bölü kimdir arkadaşlar? iki C'dir. Peki arkadaşlar. İkinci olarak düzlemsel kondansatörler. Düzlemsel kondansatörler gördüğünüz gibi arkadaşlar nedir? Yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Dielektrik malzemeyle doğru orantılıdır.
Ama aradaki uzaklığın karesiyle nasıl orantılıdır arkadaşlar? Ters orantılıdır. Peki arkadaşlar, burada dersimizi bitirmeden önce size bir soru sormak istiyorum. Peki şu anda ben yükü depoladım arkadaşlar. Bu kondansatörler aslında hayat kurtarır arkadaşlar. Nasıl hayat kurtarır hemen göstereyim size. Peki sizce şurada bir lamba var arkadaşlar. Şurada anahtar olsun. Peki ben şu an anahtarı kapatırsam ne olur? Ne olur arkadaşlar? Kısa devre olur değil mi? Çünkü buradaki elektronların olduğu gibi buradan buraya geçer ve ne olmuş olur? Birbirini nötrlemiş olur arkadaşlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki bazen ee, özellikle otoelektrikçiler bunu çok kullanır. Mesela aküyü ölçtürmeye gittiğiniz zaman derler ki işte akünün armatürü delinmiş, değişmesi lazım falan filan derler. İşte aslında armatür dediği şey arkadaşlar levhadır. Levhalara, akü levhalarına armatür denir. Burada armatür delinmişten kasıt nedir? Birbirleri arasında yük geçişi olmuştur ve dolayısıyla levhalar birbirini ne yapmıştır? Nötrlemiştir. Artık yük birikmiyordur. Peki arkadaşlar ben burada anahtarı kapattığım zaman elektron hareketi başlar. Bu şak diye yanar ve tekrar ne yapar? Söner değil mi arkadaşlar? Peki bunu biz nereden hatırlıyoruz? Bir düşünün bakalım. Hani filmlerden, özellikle filmlerden doktorlar yükle der, hastaya yaklaştırır ve şok cihazını bağlar ve elektriği verin der değil mi? Hatırladınız değil mi? İşte olay bu aslında. Hani yüklemekten kasıt birini artıyla birini neyle yüklüyor? Eksiyle yüklüyor. Hastanın e, göğsüne koyduktan sonra şoku verdiğince insan vücudundan bir ne geçiyor arkadaşlar? Elektrik geçiyor. Burada doktorun yapmak istedikleri şey şudur. İnsan vücudu iletkendir. Dolayısıyla iki levha arasında yük geçişi sağlarken insan vücudu kullanılır. Bu sayede kalp üzerinden akım geçirilerek kalbin tekrar çalışması sağlanmaktadır. Peki arkadaşlar başka nerede kullanıyoruz? Peki fotoğraf flaşları desem, eski fotoğraf flaşları bazen patlamalı değil mi arkadaşlar? Karanlık ortamda çekiliyordu. Pat diye yanıp tekrar sönüyor. Aslında o da bir nevi nedir? Kondansatördür arkadaşlar. Peki arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.